Merhaba arkadaşlar, dairede çevre ve alan test dokuzla devam edelim. İlk sorumuz şöyle bir şey. A K uzunluğu sekiz metre, K B uzunluğu altı metre, A B C'de karesel biçiminde bir otlak arazinin A B kenarı üzerindeki K noktasında on metre uzunluğundaki ipin ucuna bağlı bir kurt bulunmaktadır. Koyunun kurda yem olmadan kare içerisinde serbestçe hareket edebileceği arazi en fazla kaç metrekaredir diye soruyor. Şimdi arkadaşlar burada, e, kare olduğu için tüm kenar on dört, on dördün karesinden tüm alanı bulabiliriz. on dördün karesi yüz doksan altı mı yapıyordu? Evet, yüz doksan altı olarak bulduk. E, kurdun, e, dolaşabileceği yeri bulalım. Geriye kalan yerde zaten koyun otlayabilir. Şimdi, e, buradan şöyle hareket edecek. Şu uzunluk sekiz birim olduğu için, e, bu ipin uzunluğu da on birim. on birim bu şekilde gelecektir bakın. Şöyle dairesel bir hareket edecek. Buradan böyle dairesel bir hareket etti. Buraya kadar geldi. Buraya kadar bu şekilde geçebilecektir. Kurdun dolaşabileceği nokta bu. Yani şuraya geldiği zaman koyun buraya gelirse hiçbir sıkıntı yaşamaz. Ee, şimdi buradan sonra tabii bir iki hamle yapmamız gerekecek. Nedir o hamle? Bunu buradan getirirseniz buraya kadar on birim uzunluğundadır. Çünkü buradaki çemberin yarıçapına eşittir. Aynı şekilde buradan da başlarsanız bu da çemberin yarıçapına eşittir. Burası on birim, o zaman burası sekiz birim oluyor. Burası on birim, burası altı birim oluyor. Gördüğünüz üzere bu üçgenle bu üçgen birbirinin eşi olan üçgen. O zaman bu aradaki açı doksan derecedir. Neden buna, e, bu kanıya vardık? Şuradaki açıya noktalı açı deseniz buradaki açıya çizgili açı. Çizgilinin gördüğü altı ise buradaki çizgilinin gördüğü altı olacak. Noktalının gördüğü sekiz olacak. Bu durumda bu iki üçgen birbirinin aynısıdır. Noktalı çizgilinin toplamı doksanda, ortası mecburen doksan olacak. Burada çeyrek daire var o zaman. dört, e, pardon, çeyrek daire dediğimiz için onun karesi çarpı pi çarpı doksan bölü üç yüz altmış yani bölü dört. Pi'yi de üç olarak alın demiş. yüz bölü dört yirmi beş, yirmi beş çarpı üç yetmiş beş. Yani şuranın alanı arkadaşlar yetmiş beş. Şurada da altı çarpı sekiz bölü iki var. altı kere sekiz kırk sekiz bölü ikiden yirmi dört geliyor. yirmi dört de buraya geldi. kırk sekiz artı kırk sekiz artı yetmiş beş. Ben, e, şöyle yapayım. E, yirmi dört artı yirmi dört pardon. yetmiş beş artı kırk sekiz topladım. sekiz beş on üç, yedi dört on bir, on iki geldi. yüz doksan altıdan çıkartıyorum. yüz doksan altıdan yüz yirmi üçü çıkartıyorum. altıdan üç çıktı üç. dokuzdan iki çıktı yedi. Burada da sıfır kaldı. Demek ki yetmiş üç metrekarelik yerde bu, e, koyun otlayabiliyormuş.
Şimdi ikinci sorumuza geçtiğimizde yukarıda O merkezli çeyrek dairede verilenlere göre mavi renk ile boyalı bölgelerin alanları toplamı nedir diye soruyor. Buradan e, ne görmemiz gerekiyor arkadaşlar? Bir kere şunu hemen görebiliyorum. O noktasıyla E noktasını birleştirirsem şuradaki açıların eşit olduğunu görüyorum. Çünkü aynı yerleri görüyor. kırk beş kırk beş olarak burayı söyleyebiliyorum. O B uzunluğu iki birimmiş. O B nerede? Yani yarıçapı iki birim. Şurası da iki birim arkadaşlar. Ee, bundan sonra nasıl bir şey söyleyebilirim? Ee, şuradaki parçayla bu parça birbirine eşitmiş. Yani şöyle çizersem bakın buradaki parça e, şurada kırk beş derecelik açı olduğu için bakın şurası doksan. Burası doksan. Ee, buradan da indirdiğim zaman bu da doksan. Çünkü açılara indirmiş oluyorum. Şu parça şuradaki parçaya eşit olduğundan buradaki alan buradaki alanla birbirine eşittir. Ee, buradaki büyük alana da B dersem A artı B kırk beş derecelik dilimin alanı. Şuraya da C dedim arkadaşlar. C'yi bulabilmek için ne yapacağım? kırk beş derecelik dilimin alanından bu üçgenin alanını çıkartmam gerekecek. Önce bize A artı B'lik kısım lazım. A artı B ikinin karesi çarpı pi çarpı kırk beş bölü üç yüz altmış ile bulunacak. Buradan işlem yaparsak sekiz dört pi bölü iki olarak gelmiş oluyor. Pi bölü iki geldi. Elimizde bu var. C'yi bulmak istiyorum. kırk beş derecelik dilimin alanından yani pi bölü ikiden e, tamamı pi bölü iki olarak gelmiş oluyor. Pi bölü ikiden arkadaşlar bu üçgenin alanını çıkartmam gerekir. Bu üçgenin alanı da e, şöyle yazılabilir. iki çarpı iki, bir bölü ikisi var tabii ki. bir bölü iki çarpı iki çarpı iki çarpı sinüs kırk beş. O da kök iki bölü iki olarak geldi. Buradan sadeleştirmelerimizi yaparsak kök iki gelmiş oldu şurası. Bu durumda e, C alanı kök pi bölü iki eksi kök iki olarak bulunmuş olacak. Bizden ne istemişti? Bunların toplamını istemişti. Pi bölü iki ile pi bölü ikiyi toplarsak pi geliyor. Pi eksi kök iki bizim istenen alanımız olacaktır arkadaşlar. Geçtik üçüncü soruya. Üçüncü sorumuz A noktasında D doğrusuna teğet olan O merkezli dairesel bir karton B C çapı boyunca bir makas yardımıyla kesiliyor. Kesim sonucunda üstteki yarım daire alttaki yarım daireye teğet olacak şekilde aşağıdaki gibi birleştiriliyor. Şimdi kesilen parçaların birleştirildiği yukarıdaki şekilde A C, A C uzunluğu şurası. iki kök üç artı iki santim olduğunda mavi bir renk ile boyalı bölgenin alanı nedir diye soruyor. Şimdi e, Çemberdeki olay şudur. Çemberlerin merkezleri doğrusal olarak birleşir. Birleştirdik. Getirdik şuraya yarıçap R dedik. Burası R, burası R. Aynı şekilde burası R. Aynı çemberde sonuçta burası R, burası R. Bunu aşağıya indirirsem dik olarak gelmiş oluyor. Bu da R oluyor. iki R'ye R oranı şu açının otuz derece olduğunu söyler. otuzun gördüğü R ise altmışın gördüğü R kök üç oluyor. R kök üç. R kök üç artı R dediğimiz yer, R kök üç artı R dediğimiz yer iki kök üç artı ikiye eşit. Bu durumda R değerimiz iki olmak zorunda. Arkadaşlar şimdi son noktaya geldik. R değerimiz iki ise bu uzunluk dört, buradaki uzunluk da iki kök üç oldu. Bu durumda ben iki çarpı iki kök üç bölü iki üçgenin alanından iki çarpı iki kök üç bölü iki üçgenin alanından nereye çıkartmam gerekiyor? altmış derecelik bu dilimle otuz derecelik bu dilim. altmış artı otuz doksan. İkisi aynı olduğu için o zaman çeyrek daireyi çıkartmam yeterli olacak. ikinin karesi çarpı pi bölü dört şeklinde yazarım çeyrek daireyi de. Buradan iki kök üç eksi pi olarak gelmiş olur. iki kök üç eksi pi diye bir şey var mı? Cevaplarımız da var. Cevabımız da A şıkkı olur. Evet, e, dördüncü soru şekilde verilen O merkezli daire üzerinde A B C eşkenar üçgeni dışında kalan eş parçaların A B C üçgeninin kenarları üzerine üzerinde içe doğru katlanması sonucu şekil iki oluşmaktadır. A B C eşkenar üçgeninin çevresi otuz altı santim olduğuna göre şekil ikideki turuncu renk ile boyalı bölgelerin çevreleri toplamı nedir diye soruyor. Şimdi e, şekil ikideki boyalı bölge dediğimiz yer arkadaşlar bakın. Burası şu kısım. Nereye, nereden geldi bu? Buradan geldi. Bakın burası. Sonra şu kısım, bu kısım nereden geldi? Buradan geldi. Sonra bu kısım, bu kısım da buradan katlandı geldi. Şöyle burayı katladık getirdik. O zaman bize bu dairenin çevresini soruyor. A B C üçgenin çevresi otuz altı ise bir kenarına on iki, merkezi burası olduğu için ve bu bir eşkenar üçgen olduğuna göre her bir e, yay yüz yirmi derecedir. Yani buradaki açı da yüz yirmi derece. O zaman buradaki açı da yüz yirmi derece. yüz yirmi on iki ise o zaman dört kök üçtür. Nereden? yüz yirmi, on ikiyi kök üçe böldüğümüzde dört kök üç. Yarıçapı dört kök üç olan çemberin çevresini soruyor. iki çarpı pi çarpı dört kök üçten cevabımız burada sekiz kök üç pi santim olur arkadaşlar. Geçtik beşinci soruya. Şekilde bir ağacın dairesel kesitinde çekirdek halinde halinden üçüncü yılın sonuna kadar yarıçapı iki birim olan bir daire verilmiştir. Bundan sonraki büyümeler her yıl kalınlığı bir santim olan daire halkaları şeklinde devam etmektedir.
Ee, n'inci yılda oluşan daire halkasının alanı yirmi yedi pi santimetre kare olduğuna göre n kaçtır diye sormuş. Şimdi e, öncelikle iki ile başlamış arkadaşlar. iki ile başlamış, sonra hep bir bir devam edecek diyor. E, üçüncü yılın sonuna kadar yarıçapı iki birim. dördüncü yılda üç birim, böyle devam ediyor. N'inci yılda oluşan daire halkasının alanı yirmi yedi pi santimetre karedir. Şimdi e, dikkat ederseniz bizim e, şöyle bir şeyimiz var. Yani şuradaki halkanın alanını bulmak istiyorsam büyük dairenin alanından küçük dairenin alanını çıkartmam gerekiyor. Bizim yapmamız gereken olay şu. E, kaçıncı yılda olduğunu bilmiyorum. N kareden n kare çarpı pi'den en sonuncusuna n dersem eksi bir öncesi n eksi bir olacak. N eksi birin karesi e, çarpı pi eşittir yirmi yedi pi olacak. yirmi yedi yazayım. yirmi yedi pi. Tabi burada da pi var. Şu pi'ler birbirini götürdüğüne göre n kare, şunun da açılımını yazıyorum. Eksi n kare eksi iki n artı bir eşittir yirmi yedi olarak getiriyor. Eksiyi dağıtırsam iki n eksi bir eşittir yirmi yedi. iki n eşittir yirmi sekiz, n eşittir on dört olacak. Ee, n'inci değer on dört ise arkadaşlar buradan aslında cevabımız on dört olmayacak mıydı? beş. beşinci sorumuzun cevabı B şıkkı on beş. Niye? Çünkü e, biz şöyle dedik. Bakın e, on beş olacak. E, en sonuncusuna n dedim ama o n'inci yıl olmuyor. N'inci yıl olmuyor çünkü başlangıçta böyle vardı. Birinci yıl ikinci yıl olarak geçmiş oluyor. E, n'inci yılda oluşan daire halkasının alanı yirmi yedi pi santimetre kare olduğuna göre diyor. E, bu durumda o zaman n ne olacak? Bir fazlası olması gerekmez mi? Evet, cevabımız burada B şıkkı olacaktır. Şekil birde yarıçapı aynı olan dairelerin farklı parçaları ile desenlenmiş kare fayanslar verilmiştir. Fayans döşemesinde bir daire oluşturacak biçimde eşit kirişler çakıştırılacaktır. Yay ölçüleri verilen daire parçalarının kiriş orta noktaları karenin kenar ortalarına olup M artı N e, on santimdir. Şekil ikide ise usta fayanslardan birini yanlış döşediğinde daire parçalarından birinin kiriş uzunluğunun diğer daire parçasının kiriş uzunluğundan dört santim daha büyük olduğu görülmektedir. Buna göre bir e, fayanstaki daire parçaları dışındaki pembe bölgenin alanı kaç santimetre karedir? Bir fayanstakini diyor.
Şimdi e, şöyle bir şey var arkadaşlar. yüz seksen dediğine göre yarım daire burası. E, burası üç yüz derece dediğine göre şurada bir altmış derece vardır. Şunu bilmek lazım tabii ki. Şurası altmış derecelik yay ise şurası merkez birleştir. Burası da merkez açı altmış, burası R, burası R, buradaki uzunluk da R olmak zorunda. Yani şurası da çemberin yarıçapına eşit. Burası iki R'ye eşit olmuş olacak. Burası da aynı şekilde iki R oldu. Şurası da R kadarlık bir parça oldu arkadaşlar. Şimdi e, buradan işlemlerimizi yaparsak nasıl bir şey çıkartabiliriz? Burada M artı N dediğimiz değer o, e, ve orta noktalar olacak. Yani burası N kadar, burası da M kadar oldu. Bu durumda e, kare şeklinde demişti. iki R artı iki N eşittir. iki N artı iki R eşittir iki M artı R'ye. E, o zaman M değerimiz e, N cinsinden yazılabilir. M değerimiz N cinsinden yazılabilir. E, nasıl yazalım? Bunu diğer tarafa atarsam R artı iki N eşittir iki M'ye olacak. Başka bir şey yazabiliyor muyuz? Buradan görebildiğimiz başka bir şey var mı? Ee, buradan görebileceğimiz başka bir şey var mı? Ha, biz şuradaki parçaya, yani şuradaki parçaya bakın R demiştik. Şurası R. Çünkü bunun parçası yapıştırılmış oraya. Burası R. R artı dört. R artı dört dediğimiz yer iki R'ye eşit. R dediğimiz yer nedir o zaman? R dediğimiz yer dörttür. Ha, oradan onu bulduk. R dediğimiz yer dört ise bunu diğer tarafa atarsam iki M eksi iki N eşittir dört. M eksi N değerimiz iki olacak. Elimizde M artı N değerimiz de vardı. M eksi N iki olduğuna göre taraf tarafa topladığımda bunlar gider. iki M eşittir on iki. M dediğimiz yer altı olacak. N dediğimiz yer dört olacak. Bu durumda e, nereyi sormuştu? Bir daha bakayım. He, fayanstaki daire parçaları dışında pembe bölgenin alanı kaç santimetre karedir diye soruyor. Şimdi e, birinci fayanstaki bir kenarının o zaman arkadaşlar altı altı on, yarıçapında biz dört bulmuştuk. altı altı on iki, dört daha on altı. O zaman arkadaşlar on altının karesinden on altının karesinden biz burada bir daire var. İkisi bir daire yapıyor. Bir daire de burası yapıyor. Yarıçapı R'si dört. O zaman iki tane dairenin alanını bulacağız. dördün karesi çarpı pi çarpı iki. iki tane daire olacağı için. on altı çarpı üç kırk sekiz doksan altı. iki yüz elli altı eksi doksan altıdan ne gelecek? Buradan sıfır geldi. on beşten dokuz çıktı. E, altı kalır. E, buradan da bir kalmış oluyor. Burada cevabımız arkadaşlar yüz altmış olarak bulunur.
Evet, altıncı sorumuzu da bu şekilde halletmiş olduk. Geçtik yedinci soruya arkadaşlar. Değişik bir soru da burada var. Yarıçapı altı birim olan daire şeklindeki pizza Ali, Selim ve Semih arasında paylaştırılacaktır. Ali pizzayı A B ve C D doğrultusunda keserek küçük parçaları Selim ve Semih'e vermiş. Büyük parçayı kendisi almıştır. A B altı birim, yani şuradaki parçamız arkadaşlar şurası altı birim. E, C D uzunluğu altı kök üç birim olduğuna göre e, ve yarıçapı da altı birimmiş. Şimdi merkez noktası burası diyelim. Merkez noktası burasıysa şuralar altı altı olduğu için burada eşkenar üçgen oluşturmuş oluyor. Yay altmış derece. Aynı işlemi buradan çizdiğimizde de altı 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 kök üç yüz yirmi derece olacak. Demek ki buradaki de yüz yirmi derece olması gerekiyor. Ali'nin aldığı pizza parçasının alanı nedir diye sormuş. E, Ali pizzayı bölmüş. Ne yapmış? Şuradaki parçasını atmış. Diğerine vermiş. Buradaki parçayı da diğerine vermiş. O zaman Ali'nin e, parçası şu olacak. altının karesi ya da direkt şeyden mi bulsak yani? Hmm. Tek tek çıkartmakla uğraşsak çok mu uzun çıkar? Ee, bir eşkenar üçgen burada. Bir tane de burada var. yüz yirmi otuz otuz üçgeni de eşkenar üçgen gibi düşünebilirsiniz. Bir tane burada, bir tane burada. Şurası altmış derece, burası yüz yirmi derece, yüz seksen derece. İki tane şuradaki açıların toplamı da yüz seksendir. O zaman yarım daire altının karesi çarpı pi bölü iki artı iki tane eşkenar üçgenin alanı iki tane altının karesi kök üç bölü dört şeklinde olacak. otuz altı bölü ikiden on sekiz pi, otuz altı bölü dört dokuz, dokuz kere iki on sekiz kök üç olarak bulunmuş olacak. on sekiz pi artı on sekiz kök üç bizim cevabımız olur arkadaşlar. Bu da D şıkkında varmış. Geçtik sonraki soruya. Ee, yukarıda şekilde birbirine birbirlerine A noktasında dıştan teğet olan M ve O merkezli iki çember verilmiştir. O merkezli çemberin M merkezli çember üzerinde dönerken A noktasının büyük çember üzerinde bıraktığı izler şekilde gösterilmiştir. Buna göre R'nin büyük R oranı nedir diye soruyor. Şimdi e, burada bu çemberin gittiği noktalar buralarmış. Bir turunu iki pi R'de atıyor bu. iki pi R bu şekilde gelmiş oluyor. A üssü noktasından buraya kadar iki pi R'de gelmiş oluyor. Sonra buradan buraya aynı şekilde iki pi R'den gelmiş oluyor. Bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. Ee, büyük dairenin çevresi de buna göre düşüneceğiz. Kaç tur atmış, kaç kez değmiş? Ona göre bakalım.
Ee, en son doksan derecede kalmış tabii ki. Ee, burada bir, iki, üç, dört, beş, altı tane parça var. Ee, iki yüz yetmiş derece. Yani her bir bu parça buradan buraya geliş tabii ki yanlış düşündüm, özür dilerim. Şurası iki pi r. Şurası iki pi r. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı kere iki on iki pi r. on iki pi r üç bölü dördüne eşit. Yani ben bunu üçe bölersem her bir parça dört pi. Şurası da dört pi olmak zorunda arkadaşlar. Yani bizim, e, çevremiz on altı pi r. Aynı zamanda iki çarpı pi çarpı büyük R ile bulunacak. Şunları sadeleştirirsem ne olacaktır? iki ile de on altıyı sadeleştiriyorum. sekiz R eşittir büyük R'ye. Bizden ne istemişti? R bölü büyük R oranını soruyor. E, bunu bunun altına getirirsem R bölü büyük R eşittir bir bölü sekiz olmalı arkadaşlar. Burada cevabımız C şıkkı olacaktır. Ve bu soruyla birlikte de testimizi bitirmiş oluyoruz. Bir sonraki testte tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.